Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi ne zamandır kanala video atamıyorum. Çünkü kupa kasıyorum bildiğiniz gibi. Başladığımızda 6000 kupaydık. Sonra 7000'e çıktık. Sonra 8000'e çıktık. Şimdi 9000 olduk arkadaşlar. Evet. Şimdi bugün ne mi yapacağız? Bugün 9000 kupayla alakalı video çekeceğiz yani. Evet, hadi bas bismillah diyelim. Evet, maalesef bundan bir şey çıkmadı. Neyse, zaten çıkacağını zannetmiyordum. Olsun. Şimdi bazı karakterlerle şey yapacağız. Ne diyeyim? Maç yapacağız. Hesaplaşma oynayacağız. Bence güzel olacak yani. Evet. 9000 kupadan sonra ilk maçım Colt'la 5, onu da kaç rank? 20 rank yaptık gençler. Şöyle şunu da alalım. Evet. Şöyle şuraya sıkacağım. Gayet güzel gençler. Şunu alacağım. Sonra şu Edgar'ı alabilir miyiz? Evet gençler. Böyle çok kötü bir gidiş değildi. Allah. Yedik bir tane maalesef. Şuna vurmaya çalışacağım. Dur, canımız çok azaldı gençler maalesef. Şuradan biraz bekleyelim. Sonra şurada bakalım. Onu alabilir miyiz? Bence alamayız. Şu özel gücü giderse belki alabiliriz gençler. Evet, bizi yavaşlattı. Ultiyi kullanamadım maalesef. 5. olduk. Kötü değil. İlk iki kupamızı aldık 9000 kupanın üstüne. Evet, şimdi bir de şeyle oynayacağız. Daryl'la oynayacağız. Ben ikinci yıldız gücünü kullanıyorum. Bence gayet iyi. Bir de güzel ama ben ikinciyi kullanıyorum bu maç. Evet, şöyle geldim. Şöyle şunu alalım. Tamam, o vursun azıcık. Evet. Gördüğünüz gibi şunu aldım. Şunu alacağım. Evet. Şöyle kaçtık. Aldık yüklerimizi gördüğünüz gibi. Sonra şu 5. yükümüzü alalım. Sonra şu Daryl diyorum. Bunu aldık. Evet. Bro aldık. Üstüne atlamayı istiyorum ama ilk şunu alacağız gençler. Hatta şunun üstüne atlayacağım. Çok güzel.
Şey de olursa. Gadget doldu. Evet. Şunun üstüne atlamayı deneyeceğim gençler. Ama ilk şunu alabiliriz bence. Ben şurada bir saklansam güzel olabilir diyeceğim ama o diğer taraftaymış. Neyse. Şuradan şöyle bir kontrol yapalım. Evet. Şöyle sıkıyorum gençler. Geri gideceğim. Evet, şöyle basalım. Çok güzel gençler, bu maçı da aldık. Sonra bir maç daha yapalım. Başka karakterlerle yapalım onu da. Onu da bununla yapalım. Edgar'la. Şu an çok kutu açılımlı bir video falan atmıyorum. Ama yakında videosu gelecek. Beli alacağım gençler. Diğer hesabımda onun videosunu atacağımı temin edebilirim. Yani galiba atarım. Az taş kaldı almamıza. Ne yapalım? Gayet güzel atladık. Tamam gençler, bunu aldık. Şöyle biraz duralım. Olmazsa. Evet. Ultiyi doldurmamız lazım. Şöyle sıkalım. Şöyle şuna da atladım. Çok güzel. İkisini birden aldık. Şöyle aşağı doğru gideceğim. Şöyle şunu da alalım. O şey basıyorum. Aman, tam tersi basmalıydık gençler. Evet gençler, bu maçı da aldık. Hemen diğer maçımıza geçelim. Olmazsa. Tamam. Şimdi de şey oynayacağım. Bir Mortis deneyeceğim gençler. Dur şey seçelim. Tamam. Evet. Başladık. Şöyle basayım, hızlı bir şekilde alalım. Tamam gençler, şunu da alalım.
Tamam. Kötü değil. Şöyle gidelim. Çok vuruyor bize şu an. Ben şöyle gitmek istiyorum şu an gençler. Çok gecikimiz kalmadı ama. Şöyle geri doğru gidiyorum. Şöyle öne doğru gittim. Güzel. Evet, şöyle yapalım. Aldı onu. Şöyle gittim. Çok güzel aldık. Ya hadi be. Son anda yetmedi. Neyse gençler. Güzel bir maçtı yine. Sonra bir de şey karakteriyle atalım. Bununla atalım maçımızı. Sonra da videomuzu bitiririz. Bakalım ne yapacağız bu maç. Evet gençler, maalesef öldük. Evet, bu kadar yeterliydi. Benden bu kadar gençler. Hoşça kalın.